Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse videomuza geçelim. Sevilen oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten yine çok güzel, çok özel fotoları sizler için bir arada toplayıp videomda sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle çıkan en son haberlerden ilk haberdar olma şansını da kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.